Selamlar aşiretim. Bugün sizlerle birlikte yine bir tepki videosu çekiyoruz. Zaten başlıktan da anlıyorsunuzdur. Hemen şöyle Cemcel dizi diye girdim. Kısa bir dizi bulmaya çalışıyorum. dört beş dakikalık olabilir. İstenmeyen Melek var. Ama sanki geçen sefer ben bu kanaldan izlemiştim. Durun bakalım başka bir kanal varsa. Heh, bu olabilir, yeni kız. Hemen bakalım. Şöyle videonun sesini biraz kısayım. Ha, çok kıstım. Şu kadar iyi. Ha, durun en başta. Evet çocuklar, bir sonraki ders sınıfa yeni kız arkadaşlarınız gelecek. Ay kesin ezik tipsiz bir şeyler. Aynen kesin kesin güler. Lütfen ön yargılı olmayın, sonra pişman olursunuz. Haklı. Aynen Yaren haklı. Şş, sessiz. Dersin bitmesine iki dakika gençler. Zil çalar. Evet çocuklar, dışarı çıkabilirsiniz. Unutmayın yeni arkadaşlarınız gelecek. Sorunlu gelene ceza veririm. Gelin size bir şey göstereceğim. Ne oldu lan? Telefonu çıkarır ve resim gösterir. Bugün sınıfa geleceklerden bir tanesi buymuş. Güvenlikte gördüm. Hemen fotoğrafını çektim. Vay Berke'ye bak. Oha, adı neymiş? Özgür Balaka. Ha, Özgür, tamam. Özgür Şenli. <laughs> Berke bu fena düştü kıza. Yusuf lan Yusuf. Hakikaten düştü. Hı. Zil çalar. Koşun oğlum sınıfa, kim bilir ne güzellikler ne güzelleri var aralarında ama ben yarenime aşığım. Burada biraz anlatım bozukluğu olmuş ama devam edelim. Evet çocuklar, herkes geldiğine göre gelin bakalım kızlar. Merhaba hocam, bu Özgür. Merhaba Özgürcüğüm, sen Yusuf'un yanına geç. Yusuf derken ben <laughs> ay çocuk kalpten gidecek, tamam geçiyorum hocam. Selam hocam, bu Berfin. Selam Berfin'cim, şu çocuğun adı Yaz, bak onun yanına geç. Tamam, Berfin'le Yaz oldu. Tamam hocam. Selam güzellik. Güzellik manyak mısın sapık? Sen beni manyak yaptın kızım. Çok güzelsin, tutuldum sana işte. Aha tutuldu. Kes. Bence o da sevdi. Selam millet, selam. Yavaş gir lan. Terbiyesiz. Sana hızlı gireyim mi ister misin? He hocam. E, rahat durmasam böyle olur. Ceren'cim sen de arkadaşına lan dedin. Lütfen bu tarz kelimeler kullanma. Merhaba kızım, kusura bakma.
Merhaba hocam, sorun değil, arkadaşımız biraz kıt anlamıyor galiba. Oo. Güler, hadi geç Deniz'in yanına. Deniz oğlum, arkadaşın oturacak yanına, çantanı kaldır. He, çantanı yanından kaldır yani. Kıt Bey ne diyor bana ya? E öylesin. Evet aptal şey. Dersi anlatır. Evet, anlamayan var mı? Var hocam. Hocam asıl o kıt beyni bakın anlamamış. Sus Ceren, arkadaşının lafı daha bitmedi. Hocam Deniz bana bakmaktan dersi dinleyemedi ki. Deniz. <laughs> Hocam ben rahatsız değilim. Vay arkadaş bu neymiş? Tamam Cemre'cim, son derse girerler. Evet çocuklar, dersin bitmesine üç dakika var. O zamana kadar şunu söyleyeyim. Bugün okulun partisi var. Gelirseniz sevinirim. Zil çalar. Evet çıkabilirsiniz. Demek bir bizim okulda parti yapılmamış. Selam Özgür, arkadaş olalım mı? Olur, olun yani, güzel bir şey. Selam, ben de aranıza katılabilir miyim? Tabii gelin. Berfin'le Merve'ye de soralım. Berfin, bizimle arkadaş olmak ister misin? İsterim. Merve'ye de soralım. Merve'nin yanına giderler. Merve hoş, bizimle takılmak ister misin? Güzel bir grup oldu bunlar. Neden olmasın? Partiye hepimiz gidiyoruz o zaman. Şey, ben Deniz'e soracağım, yani onunla gidebilirim. Cemre varmadan Ceren Deniz'in yanına gider. Selam Deniz, birlikte partiye gidelim mi? O da zaten kabul edecek. Hı. Hayır, ben başkasıyla gideceğim. Aferin sana çocuğum. Of aptal Deniz. Kesin o aptaldır. Senin gibi olamam ya. <laughs> Ee, selam Deniz. Se selam, bu da gitti. Şey, bir şey söyleyeceğim. Aynı anda söylerler. Sen söyle. Tamam, benimle partiye gelir misin? Güzel, gelirim. Tamam o zaman ben seni evine bırakayım. Şey, arkadaşlarım da gelse olur mu? Olur, çağır arkadaşlarını. Kızlar şimdi Deniz'in arabasıyla benim evime gideceğiz. Hazırlanacağız. Uyar mı? Güzel olur, mantıklı. Uyar da bizim kıyafetlerimiz yok. Ha, bir de öyle bir şey var. Benimkilerden giyeceksiniz. İnşallah güzeldir. Tamam. Kızlar gelirler. Atlayın kızlar. Ben de arabaya nasıl sığacağız diye düşünüyordum. Araba büyükmüş. Gülerler. E tabi zengin. Cemre nereden döneceğim? He, şu soldan. Evet, evini tarif ediyor. Tamam. Bir adam geldi. Eğilin çabuk. Göz göze gelmişlerdir. Em, bu kim Deniz? Dün gece hava almak için dışarı çıktım. Bara falan gittim. Dönerken bu adam bana laf attı. Küfür falan etti. Sarhoştu. Ben de onu dövdüm. Ben sana görece bana sen göreceksin dedi böyle. Ha, niye dalaşıyorsun sarhoş adama, değil mi?
Bu da Ares çıkmasaydı ne kızlara bakar, çıkarın silahları. Neyi o da çıkartır, fazla korkmayın. Ne oluyorlar, elinde silahla onları görür. Ceren bak bunlar Cemre'lere. Ay Deniz'e vurdu adam. Kaç kanka kaç. Cemre evet ben de vuruldum Deniz. Dayan bak Berfinler geldi. Ambulans geldi. Cemre Deniz dayanın. Hastaneye giderler, iyileşirler falan. Bir ay sonra Cemre bir gelsene boş sınıfa giderler. Çok hızlı hızlı geçiyor. Ne oldu? Ben senden hoşlanıyorum. Benimle çıkar mısın? Ben de senden hoşlanıyorum Deniz'im. Cemre Deniz'in boynuna atlar. Çok güzel kokuyorsun. Papatya dengesini kaybeder ve düşerler. Aa Deniz ya. İyi misin papatyam? Normal, bence de romantikliğe bak. İyiyim. Okuldan çıkışta Deniz'im. Efendim papatyam. Benim annemler Bodrum'a gitti. Bana gelsene bugün. Tamam. Ne oldu? Cemcel böyle devam eder. Berya, Cemcel, Yarber, Merve, Özgür sevgililer. Hadi bakalım gerçekte de olsalar tam olacak. Bitti. Evet. Ay. Evet arkadaşlar. Bir Cemcel dizimizin daha sonuna geldik. Bayağı güzeldi. Sadece tek sıkıntısı yazıları çabuk çabuk geçiyordu. Bunun zaten sebebini biliyoruz. Tek parça dizilerde kısa dizi olmasını isteyenler öyle yapıyor. Fakat mesela yazılar daha anlaşılır olsaydı daha güzel olabilirdi. Onun dışında olaylar oradan oraya zıpladı. Bunlar okuldaydı. Ne ara silahları vardı. Mesela en başta bunlarla ilgili bilgi verilebilirdi. Kimin ne olduğu, ne iş yaptığı, hani mafya mıdırlar, niye yanlarında silah var falan bilgi verilebilirdi. O yüzden iki puanımı oradan kırdım. on üzerinden sekiz puanla Yeni Kız dizisini de bitirdik. Video bu kadar da videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın aşiretim. Hoşça kalın, Cemcel'le kalın.